Merhabalar efendim. Herkes şehit olabilir mi? Herkes şehit olamaz. Şehit olmak veya şehitlik sevabına kavuşabilmek için Müslüman olmak şarttır buyuruyor ehli sünnet alimleri. Ne yaparsa yapsın, nerede nasıl ölürse ölsün veya öldürülsün, Müslüman olmayan şehit olmaz. Müslüman bir kimse çok günahkar olsa da, hatta İbn-i Nüceym Hazretlerinin fetvasında bildirdiği gibi günah işlerken mazlum olarak öldürülürse şehit olur. Şehitler de çeşit çeşittir. Çok günahkar biriyle salih birinin şehitliği arasında çok fark vardır. Savaşta öldürülen şehit ile attan düşüp ölen şehit arasında da çok fark vardır. İslam'ın beş şartından sonra ibadetlerin en üstünü cihattır, emri maruftur. Cihatta ölen şehidin kul haklarından başka bütün günahları affolur. Cihatta ve hac yolunda ve hudut boyunda nöbette ölenlere kıyamete kadar bu ibadetlerin sevapları devamlı verilir. Her biri kıyamette yetmiş kişiye şefaat ederler buyuruyor. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki şehit ölüm acısı duymaz. Kabirde üzülmez. Kıyametin dehşeti, hesap, mizan, sırat onu rahatsız etmez. Doğruca cennete gider. Beş vakit namaz kılana her gün için bin şehit sevabı verilir. Tergib-i Hadimi. İlim öğrenirken ölen şehittir. Hatip, hadis-i şerif bunlar. Allahu Teala'dan ihlasla şehitlik isteyen yatağında ölse de şehit olur. Cuma günü ve gecesi ölen şehit olur, kabir azabından kurtulur. Her gece Yasin-i Şerif okumaya devam eden kimse şehit olarak ölür. Bunların hepsi hadis-i şerif. Ümmetimin arasında fitne, fesat yayıldığı zaman sünnetime sarılana yüz şehit sevabı verilir. Terk edilmiş bir sünnetimi ortaya çıkarana yüz şehit sevabı verilir hakim. Her sabah üç kere Euzu billahi mineşşeytanirracim Haşr suresinin sonunu okuyanlar Teberani ile ehli sünnet itikanı, namazı tadili erkan ile kılmayı meydana çıkaranlar, her gece Yasin-i Şerif okuyanlar, her gün yirmi beş kere Allahümme barik li fil mevt ve fîmâ ba'del mevt okuyanlar, ölüm hastalığında kırk kere La ilahe illa ente sübhaneke inni küntü mine zalimin okuyanların hepsi şehit olarak ölür buyuruluyor efendim. Fi emanillah.